Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yerde lav oyunu oynayacağız. Neden benim yüzüm gözükmüyor? Yüzüm gözüksün. Arkadaşlar ben arkadaşımın yanındayım. Hadi zıpla. Durun, bir hata oldu. Evet arkadaşlar, bir kısacası hata oldu. Uy arkadaşlar, bu arada yılbaşına son bir gün kaldı. Bir gün, bir gün. Aa, geldi. Arkadaşlar bu. Ya da kale kale. Hayır arkadaşlar, Squid Game geri geldi ya. Squid Game. Lan ben böyle devam edelim. Kaç 20 saniye içinde lav gelecek. Ağaçlara tırmanın. Ah, tırman. Ah. Benim adım Parkur Pro'su. Soyadım. Arkadaşlar arkadaşımın yanındayım, zaten söylemiştim. Gelemeyenler ağlasın. Çatlasın. Benim adım Robot. Benim adım Parkur Pro'su. Soyadım Parkur Pro'su. Göbek adım da Parkur Pro'su. Anladın mı? Beni sakın ittireyim beni. Bak. Beni ittirirsen döverim seni. Aa, boğuldular. Hadi ölün. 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 4 3 1. Oh, kurtulduk. Yeah, hayatta kaldık. Uy. Durun arkadaşlar, başlayana kadar hemen geliyor. Evet arkadaşlar. Tepe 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 arkadaşlar. %100 tepe. %100 tepe. Koş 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 koş. Hadi. Hadi işte bu güzel. Aa, birisi benim tişörtümü çalmış. Hop hop. Evet, en üstüne çıktık. Bakın arkadaşlar, burada benim kardeşim var. Bakın, ikiziz. Biz ikiziz. İkiz kardeşler iş başında. İkiz kardeşler iş başında. Neyse ben burada bekleyeceğim. Gelin gelin lan. Hop hop. Hadi bay bay. Gelmene izin vermiyorum. Gelemezsin. İzin vermiyorum.
Durun arkadaşlar hemen 9 4 3 2 1 0 kurtulduk. En son başlayana kadar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, 4 3 2 1 saniye. Dur bir saniye. Bu. Park. Parka geldik. Ne zaman ışınlanacaksak? Işınlandık. Buradan böyle tırmanacaksın. Koş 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 koş. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım diyeceksin. Heh, ha. Koş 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 diyeceksin. Şuraya da böyle koş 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 dedik. Hop. Koş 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 koş. Hop. Hop. Ha, burada 3. Dünya Savaşı yapıyorlar. Burada birbirleriyle 3. Dünya Savaşı. Git. Bak. Git. Git. Arkadaşlar 10 6 5 4 3 2 1 0 saniye. Neyse o başlayana kadar hemen geliyor. Benim adım arkadaşlar Geronimo. Evet arkadaşlar, geliyoruz. Ve geldi bakalım. Slide slide %100 slide. Slide. Ben gidiyorum buraya. Hop yaptık. Yaptık. Güzel. Yaptık. Çok güzel. Hadi acayip güzel. Yaptık. Oh. Hadi yaptık güzel. Yaptık. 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 Oh. Düşmedim diye korkuyorum. Düşmeyeceğim de. Yaptık. Hadi. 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 Yaptık. Hayır. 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 Hadi.
Yaptık. Yaptık. Şunu da şöyle. Şunu da şöyle hadi. Oh. Kurtuldum be. Neyse o yerine hadi. Neyse hadi ben girer. 3, 2, 1, 0. Lan hayır hayır bu hayır ya bu gelsin ya. Abicim labirenti ben ne yapayım? Hop. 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 Zıpla. Hayır, ölüyorum, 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 ölüyorum. Yandım. Anneciğim yanıyorum, yanıyorum, öldüm ya. Öldüm. 4, 3, 2, 1, 0 saniye. Slide, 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 slide. Kardeşim Roma. Ay. Kaçın, Allah'a emanet kaçın. Lav geliyor, lav geliyor, lav, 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 lav. Allah'a emanet kaçın, kaçın, kaç, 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 kaç. Lan, lan nasıl? Kaymayın. Hadi. Geldim. Zıpla. Oy, çatıya çıktık arkadaşlar. Bütün kızlar toplandık. Toplandık. Niye toplandık? Hadi gelin burada Selena'yı çağıralım. Selena. Selena. Selena benim. Selena benmiş. Arkadaşlar burada bir sürü kız var. Evet hemen geliyorum. 1 0. Bu. Neyse yine Squid Game geldi.
Ha, volkan gelmiş. Ben yanlış. Lan. Hocam adamlar hayvan gibi dalıyor. Hayvan gibi. Hop. Allah. Hop. Çekil lan. Hadi hadi hadi. Çıkacağım. Çıkamadım. Lan. Yere düştük. Olamaz. Ay. Lan hadi 15. Dayanmamız lazım. 1, 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 3, 2. İşte bu. Kurtulduk. Nasıl? 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Oh, şelale, şelale, şelale. Ya bu oğlum niye parkur seçtik? Neyse parkur gidelim. Hata. Arkadaşlar size bir soru. Eğer siz de sakın oyun, siz de sakın lava düşme ama gerçek hayatta olsaydı ne olurdu? Yorumlara yazın. Hoppa. Lan. Hadi sağ ol. Önce şu an üstüne çıkıyor. Haberin olsun. Uy, parkur burası. Hop. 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 Ya Allah. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye bye.